Evet arkadaşlar, bugün hedef M M'dir. Oyun oynayacağız yani gerçek M M değil bu. Onu söyleyeyim. Alamadım ya. Adam oyundan çıktı direkt. Ya hayır. Neyse. Sıkıntı yok. Uzaktan önce ben. Oo. Abicim ama yani adam direkt vuruyor. Bekle. Bekle. Bekle sen. Arkadan geleceğim, bekle sen. Ay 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 ay. Arkadan girmeye çalıştım, olmadı. Ama bir daha deneyeceğim. Gene öyle. Kimse yok. Ya. Aha.
Annesinin
Arkadaşlar ar- arada keseceğim. Ses gelmesin diye arada kesiyorum. Ses gelince yani bir şey olmuyor. Ya uf ya. Ses, ben başka bir şeye girip geliyorum. Evet. Başka bir sunucu değiştirdim. Ve geldim. Bu sunucuda pro olan sanırım biziz. Hay hedefine ben sıçayım. Ya. Allah Allah'ım. Neyse geberteceğim onu, yiyeceğim. Yiyeceğim. Yiyeceğim, yiyeceğim. Pro olan biz değil miyiz? Biz değilmişiz ya. Beni biri alsın, alsın, alsın. Ya ben niye bu kadar küçük, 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 bebek, bebek. Dostum ya ben istiyorum. Bir o kadar da tatlıyım yani. Ya anne beni niye öldürdün? Baksana tipim çok tatlıyım. Neyse. Hadi. Burada amacımız bir kişiyi almak, gene öldüm. Bir kişiyi alana kadar dövüşeceğiz. Savaşacağız. Ya. Ay. Ay hemen oldu gibi. Kes. Ya. Ben sevdim. Geldim, geldim de geldim. Kimseye bakmadan geldim. Ben onlar da pro. Evet, bunlar da pro. Ya da ben kötü oynuyorum. Alamadım ya. Allahu Ekber. Ya ya Rabbi. <coughs> Bizim yeni yöntemimiz. Kesemedim lan. Yemin ediyorum kesemedim. Yani yahu. Allah Allah. Bu şey burada da pro çıkamadık. Ya ben nereye çıkıyorum? Boyum küçük ama iyi çıkıyor. Ee. Çünkü ben alamadım. Alamadım. Alamadım.
Oh. Sizde bir bok var mı zannettiniz? Bizde de bu var da. Kapak olsun. Ay sizde var mı çok? Bizde de bıçağımız var lan. Dur ekle. Ya hadi. Öldüm. Evet, burada videoyu bitireyim bence en iyisi. Ah be, sonunda birini aldım. Oh, ikinciyi de aldım. Doğar doğmaz. Sonunda ya. Al. Allah'ım sonunda be. Sonunda be. Miami'yi aldım. Oha lan. Çok iyi oluyor böyle. Agalar. Öldüm. Hmm. Birazcık daha da oynayalım. Eğer öldürmeye devam edersem videoyu on dakikaya falan, on beş dakikaya falan uzatırım. Ömrümden ömür çıkacağım. Oo, yok yok yok. Daha uzatmayacağım gibi gözüküyor. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.